Dağıstan Yapı'nın Bulut Evleri projesi, Mersin Yenişehir Gökçebelen Mahallesi'nde dokuz bin metrekare arsa üzerinde on beş bin metrekare inşaat alanıyla yükseliyor. altı bloktan oluşan proje iki artı bir ve üç artı bir daire seçenekleri sunuyor. Ayrıca üç bin beş yüz metrekare kapalı otoparkla konfor sağlıyor. Mersin Otobanı, Arena Stadyumu, otuz dördüncü Cadde'ye yakın konumda ve yanında özel kolej bulunuyor. Sosyal olanaklar arasında basketbol sahası, yüzme havuzu ve kamelyalar yer alıyor. Bulut Evleri, modern yaşam alanları ve sosyal imkanlarıyla sizi bekliyor. Dağıstan Yapı güvencesiyle.